Evet, merhaba arkadaşlar. Video başlığı doğru, clickbait değil. Cidden videoyu sileceğiz. Yaklaşık beş bin kişi videoyu izlediği zaman videoyu kaldıracağız. Bunu yapma sebebimiz aslında sadece kanalımızı takip eden kişilerin bu içeriklere hızlıca ulaşabilmesi. Geri kalan kısım ulaşamayacak. Bu sayede kanalı takip eden kişiler aslında takip etmeyen kişilerden ayrılmış olacak ve biz ilgili kişilere güzel şeyleri cidden öğretebileceğiz. Bu sayede böyle faydalı bilgilerden kanal dışındakiler faydalanamayacak. Bu sebeple takip etmeniz, ilgiliyseniz önemli. Takip edip videoyu beğenebilirsiniz. Dediğim gibi bu video kaldırılacak. O yüzden izliyorsanız aslında şanslısınız. Evet, hadi başlayalım. Bu gördüğümüz grafiği elde edeceğiz. TradingView açıyorum. İlk backtest yapacağımız için her zamanki gibi kullandığımız backtest tool'unu ekliyorum. OptAlgo'nun backtest tool'u. Community'ye açık. Bunu ekledim. Şimdi farklı bir backtest yapacağımı söyledim. Özel backtest yapacağımı söyledim. Farklı yapacağımız olay şu. Şu an Ethereum grafiğindeyiz ama grafiğe Total Crypto Market Cap'in grafiğini ekleyeceğiz. Evet, ekleyelim. Yeni bir pencere olarak aslında buraya ekledik. Şu an Total Crypto Cap'i de görebiliyoruz. Yapacağımız şey bu Total Crypto Cap'in grafiğine göre Ethereum üzerinde işlem yapmak. Ve işlem yaparken Crypto Cap'te trendi kullanacağım. Bunu da görülen trende göre Ethereum'da gir çık sinyali üreteceğiz. Bunu pek yapan yok. Bu sebeple aslında özel. Herkes hani destek direnç çiziyor. İşte Total Crypto Cap şurada şurada diyorlar. Biz bunu direkt datayla test edeceğiz bugün. Şimdi bu sebeple hemen başlayalım. Crypto Cap'e bir trend indikatörü ekleyeceğim. Burada Add indikatör kısmına tıklıyorum. Ve önceki videolarda kullandığımız videoyu kullanacağım. O videoyu da izleyebilirsiniz. En popüler üç buçuk K indirilen videoyu grafiğimize ekledim. Önceki videoda elli dört gibi değer kullanmıştık. Düz olması sebeple elli değerini kullanacağım. Kaynak olarak da kendi otomatik seçti ama mum kapanışını seçeceğim. Çünkü mum kapanışına göre işlem alıyoruz. Daha doğru hesaplaması için gerçekte çalışırken. Evet, şu an aslında temel ayarlarımızı yaptık. Şu an yapacağımız şey bu trend oluştuğunda Ethereum'da sinyal vermesi, trend bittiğinde Ethereum'da kapanış sinyali vermesi. Bunun için de backtest aracını kullanacağız. Plotlar kısmına geldim. Buradan CryptoCap'in close fiyatı, yani CryptoCap'in kapanış fiyatı eğer büyükse eklenen videodan diyorum ki long ve close ol sinyali oluştursun. Evet. Görüldüğü gibi sonuç direkt geldi. Grafikte gördüğümüz sonuç. Yalnız şeyi de belirteyim. Eğer e, TradingView'de herhangi bir e, paralı bir üyeliğiniz yoksa burada eklemenize izin vermeyebilir. E, çünkü indikatörü indikatör içine eklemeye izin vermiyor. Aslında bu şekilde güzel testler yapmanızı da engellemiş oluyorlar. E, onun da bilgisini vereyim. Eğer e, TradingView üyeliğiniz varsa bu şekilde bu testi göreceksiniz. Aralık olarak da iki bin on dokuz iki bin yirmi beş arası gözüküyor. dört saatlik zaman dilimindeyiz. Sonuç bu şekilde. Şu an aslında buradaki trende göre girip trend bittiğinde çıkış gerçekleştiriyor. Hemen burada mesela bakalım. Bunu küçültelim. Evet. Burada mesela kesişim geldiği için long sinyali oluşmuş. Burada mesela öncesinde bu trend altına düştüğü için kapanış sinyali oluşmuş. Böyle long ve close sinyalleri oluşturarak bu sonucu elde ediyoruz. Mesela burada Bitcoin'e tıklarsam total CryptoCap'in trendine göre işlem yapıp Bitcoin üzerinde aslında giriş çıkışı gerçekleştiriyor. Backtest sonucunu ona göre veriyor. Böyle böyle aslında pariteleri deneyebilirsiniz. Mesela Solana için, atıyorum AVAX için. Bu arada altcoin'lerde mesela drawdown'da dikkat etmemiz gerekiyor. Demek ki bunu mesela filtrelerle birlikte kullanmanız ve drawdown'u düşürmeniz lazım. Şu an default'ta Ethereum'u e, paylaşmak istedim ve aynı, ayrıyeten bu backtest düşüncesini uygulamayı aslında TradingView'de göstermek istedim. Evet, bu video bu kadardı. Kısa bir video oldu ama özel bir video, dediğim gibi zaten silinecek. Bu yüzden takipte kalıp bu tarz içerikler geldiği zaman normal videolarda paylaşacağız. Bu tarz videolarda arada paylaşacağız. Hemen fark edip özel bilgiyi öğrenip kendinize katabilirsiniz. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.